Merhaba sevgili anne adayları. Ben fizyoterapist Tuğba Büyük Tahancı. Özel Esencan Hastanesi'nde fizyoterapist olarak görev almaktayım. Bugün sizlere gebelikte egzersizin faydalarından, doğum öncesi ve sonrası yapılabilecek egzersizlerden ve pelvik taban hakkında konuşacağız. Öncelikle gebelikte egzersizin faydalarından bahsedecek olursak, bildiğiniz gibi gebelikte artan yük artışına bağlı olarak rahmin de büyümesiyle birlikte ön bölgede çok fazla bir kilo artışı meydana geliyor. Ve bu kilo artışı gebelerde pek çok postür problemini ve mekanik problemleri de beraberinde getiriyor. Bizim önceliğimiz gebelikteki egzersizlerde hem postürü kuvvetlendirip hem düzenleyip hem de gebeyi daha kuvvetli ve dayanıklı bir hale getirmeye çalışmak. Bildiğiniz gibi hem doğum süreci hem de doğum anı oldukça efor isteyen bir süreç ve buna da tüm kaslarınızın hazır olması gerekiyor. Önce pelvik tabandan bahsedelim egzersizlere geçmeden önce. Pelvik taban dediğimiz yapı vajinanın üzerinde bulunan pubis bölgesinden koksiks'e yani kuyruk sokumuna doğru ilerleyen ve tüm kalçadaki alt tabanı oluşturan bir kas yapısı aslında. Ve bu kas yapısı üzerinde pek çok pelvik organın görevlerini yerine getirmesini sağlıyor. Bunun dışında boşaltım ve üreme organlarınız da bu pelvik tabanın üzerinde bulunuyor. Bu pelvik tabanın kuvvetli olması, kontrol edilebilir olması ve o pelvik tabanın size bir farkındalık yaratması hem doğum anınız için hem kadın sağlığı için oldukça önemli bir olay. Önceliğimiz hem pelvik taban farkındalığını kazandırıp sizlere hem de bunu nasıl kontrol edebileceğimizi öğrenmek. Şimdi pelvik tabanımızı nasıl çalıştırabiliriz onu öğrenelim. Pelvik taban dediğimiz yapı dediğim gibi diyafragma ile uyum halinde çalışıyor. Yani siz nefes aldığınızda pelvik diyafragma da hareketleniyor. Bunu nasıl çalıştırabiliriz dersek, nefes alırken sanki pelvik tabanı şişiriyormuşçasına aşağıya itiyoruz. Yani pelvik taban dediğimiz bölge aslında <coughs> öksürdüğünüzde vajinal ve anal bölgeden yere çarpan yer. Yani nefes aldığınızda dışarıya doğru sanki dışkılıyormuş gibi dışarıya doğru pelvik tabanınızı itiyorsunuz. Nefes verirken de anal ve vajinal delikleri kapatıp yukarıya doğru çekiyorsunuz. Bu kapatıp yukarıya çekme işlemi önemli. Eğer sık bırak sık bırak şeklinde yaparsak, yani hareketi olduğu açıda yapmazsak pelvik tabanı yeterli çalıştırmamış olabiliriz. O yüzden nefes alırken pelvik tabanı itebildiğimiz kadar itip nefes verirken de önce kapatıp yukarıya doğru çekiyoruz. Nefes aldım. Pelvik tabanım aşağıya indi.
Nefes verirken anal ve vajinal delikleri kapatıp yukarıya doğru çektim. Buna nasıl örnek verebiliriz? Bir asansörü düşünün. Asansör aşağıya iniyor. Yani pelvik tabanınız aşağıya iniyor. Kapısı açılıyor. Anal ve vajinal delikler açıldı. Daha sonra asansörün kapısının kapandığını düşünün. Anal ve vajinal delikleri kapatıp yukarıya doğru çekiyorsunuz. Ya da bir diğer örnek, sanki vajinayla spagettiyi tutup yukarıya doğru çektiğinizi düşünün. Yani vajinal deliği kapatıp anal deliği kapatıp yukarıya doğru çekiyorsunuz. Ve bunu nefesle birlikte yapmanız oldukça önemli. Nefes aldım. Dışarıya ittiriyorum pelvik tabanımı. Nefes verirken tekrar nefes aldım. Kapatıp yukarıya çektim. Tekrar kapatıp yukarıya çektim. Bu şekilde iki örnekte pelvik tabanımızı anlamaya çalışıp buna yönelik de kuvvetlendirmeye çalışacağız. 10 tekrarlı olarak günde 3 defa yapabileceğimiz bir egzersiz türü. Gebeliğin 3. ayından itibaren yapmaya başlıyoruz bu egzersizleri. Tabii düşük riskimiz yoksa ve doktorunuz da eğer egzersiz yapmanızı uygun görüyorsa.